İslam'da cariyeler mal, mal olarak görülüyor, hayvan gibi. Sonra da İslam kadına değer veriyor diyorlar. Bu yaman bir çelişki değil midir? E tabii ki yaman bir çelişki yani. Cariyelerden ziyade aslında İslam'da e, kadınların kendisi de bir mal gibi görülüyor. Yani cariyeler değil sadece. Ahmet Topçu. Yani hatırladığım kadarıyla Ali İmran suresi on dördüncü ayet olması lazım. Aklımda öyle kalmış, bilmiyorum ama numarasını unutmuş olabilirim. Ama Ali İmran suresinde olduğunu biliyorum. on dördüncü ayet olması lazım. Yani kadınlarla işte hayvanları, davarları, malı, mülkü, süs eşyalarını, ziyneti bunları bir tutar ve aynı cümle içerisinde kullanır. İşte kadınlar, salma atlar, mal, mülk, işte ne bileyim zinet eşyaları, oğullar hatta bunlar işte e, müminlere dünyada işte süslü gösterilmek için vardır diye e, bir ayet vardır. Mesela bu kadınları tamamen e, bu kategorinin içerisine sokar. Ve cariye değildir orada bahsettiği, kadınlardır yani. Bildiğin kadınlar, hür kadınlardan bahsediyor. Cariye kelimesi geçmez ama cariyeleri de tabii mal olarak görüyor. Zaten cariye adı üstünde köle yani. Hani parayla satın alınan, e, pazara gidiyorsun, köle pazarında parayla satın alıyorsun ve geliyorsun ev işlerini yapması için, e, yeri geldiği zaman efendinin her istediği bütün ihtiyaçlarını karşılaması için parayla satın alınan bir köle. Ve bu köleler kadın, kız ya da her neyse artık hani cinsiyeti dişi olduğu için ona Arap toplumunda cariye deniyor. Cariyenin bir diğer anlamı da odalıktır aslında. Yani İslam ansiklopedisinde geçer bu, ben söylemiyorum ha, yanlış anlamasın ya, anlamasın kimse. Yani beni suçlamayın, ben söylemiyorum. İslam ansiklopedisinde bu şekilde geçer. Cariye eşittir odalık. Yani kelimenin tam anlamı bu. Hatta etimolojik anlamı da budur yani. Cariye kelimesinin etimolojik temel manası da budur. Odalık olarak geçer. Her insan doğal olarak bilmek ister. Tabii ki bilmek ister, doğru. Zaten her şeyin sonucu meraktan doğuyor. Yani bilginin de e, temeli meraka dayanıyor. Bilgisizliğin de temeli meraka dayanıyor. Yani bilgisizliğin sonucunda oluşturulan hayal gücü, oluşturulan bu kutsanmalar, e, kurgular, e, yalan söyleme aslında yine bilmek istemeye, merak duygusuna dayanıyor. Çünkü insan bir şey hakkında ve başına gelen bir şey hakkında bilgi sahibi olmak istiyor. Bilgi sahibi olamayınca da doğal olarak içgüdüsel olarak buna tepki vermesi gerekiyor. Bunun karşılığında da insan tarihinde insanların en büyük icadı olan yalan ortaya çıkıyor. Yalan söylemeyi keşfediyor. Onun karşısında, bilmediği şeyin karşısında yalan söylemeyi öğreniyor.
Öğreniyor ki onun karşısında dirençli olsun e, ve ona artık karşılaştığı zaman, tekrar karşılaştığı zaman artık ondan korkmamayı öğrensin. Çünkü hakkında bilgi sahibi olmuştur. Kendi söylediğine kendisi inanır.